Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hı hı.
Bugün sizlerle beraber Azra ile beraber de Blox Fruits oynuyoruz. Ama Azra yanımızda yok maalesef. Maalesef. Evet Azra, alkışlama artık, yeter, alkışlamam bitsin.
Alkış.
Heh. Şimdi arkadaşlar, Azra'nın olmama nedeni normalde Azra zaten gelemezdi. Çünkü Azra'nın hem bilgisayardan giremiyor VPN olmadığı için, hem de şey yapamıyor.
Tabletten de açılmıyor zaten.
Aynen, tabletten de açılmıyor. Hem de ekran paylaşımı da yaptığımızda ekran paylaşımı kaydı açtığımızda donuyor ve yüksek ihtimalle onun nedeni ekrana iki yerden paylaşamıyoruz. Her neyse, ben açtığım gibi tavşan ırkı çıktı şansıma. Hani süper bir ırk değil ama yine de bir şekil idare ederiz.
Aa,
Hızlı en azından, insan ırkından daha iyi şu an.
en baştan başlıyor Rüzgar bu arada.
Şimdi maalesef en pahalıdan başlıyoruz çünkü diğer hesap iki hesabımda kaybettim.
Rating.
Yani hesabım normalde var ama hesabım gözükmüyor.
Gir.
Ben buraları kesip kesip şey yapmaya çalışacağım. Ben böyle keseceğim. Adaları göstereceğim böyle. Sizden özür diliyorum. Blox Fruit'e başladığımda bıraktığım için yeniden. Ve yeniden başlıyoruz. Ve bazı arkadaşlık isteklerini görmüyordum. Kusura bakmayın. Bu sefer arkadaşlık isteklerini gördüğümde direkt size arkadaşlık isteği atacağım. Veya arkadaşlık isteğine ben size söylerim ismimi. Siz atarsınız. Neyse, çok boş yapmaya gerek yok. Ben burada hızlıca kasılayım. Hadi bir iki tane göstereyim size nasıl kasıldım ya da neyse. Kasılayım ben.
Ve geçmeden önce de Rking kanalına abone olmayı, videolarına like atmayı ve bildirimleri açmayı, aynı zamanda etkileşimde bulunmak için yorum yapmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Etkileşim deniyordu değil mi?
Aynen öyle. Evet, öyle diyor.
Okey.
Şimdi şöyle bir vuralım bakalım.
Unutmayın.
Arkadaşlar sağ şöyle hızlı takla falan. Zaten biliyorsunuzdur hani, anlarsınız. Dash atıyorsunuz yani. Oyuna girdiğiniz gibi anlarsınız artık.
Yani.
Benim de artık onu gösterme gerek yok. İlk videolarda zaten zoru zorunu bir şekilde göstermeye çalıştım. Şöyle.
Yani oyunun amacını çok kolay bir şekilde anlatabiliriz zaten.
Aynen. Oyunun amacı aslında arkadaşlar.
Bir tane bile video izleseniz anlarsınız.
Aynen. Zaten ben onunla ilgili bayağı bir video çektim. Yani illaki anlarsınız. Ben Blox meyvesine de biraz vereceğim şu anlık.
Evet, meyve açma videoları falan da var sende shorts olarak.
Aynen öyle. Meyve açma videolarını
Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
evet ben etiketleyeceğim. Arkadaşlar kaydı başlattım. Şimdi böyle bir tane adam buldum.
Evet.
Bu adam böyle şey Fruit Fruit. Fruit yazdım. Hani adam belki fruit verir. Adam zengin görüyor, görmüyor musunuz? Adam full hakisi var. Ha, Türkmüş bu adam.
Ha. Artık o kadar Türkiye'de yasaklandığından yabancı oynuyor ki herkes yabancı gibi sanıyorsun.
Meyve verir misin? Hayır. Tamam reis, sakin ol.
Aa.
Aa, gemiye bak. Say kim ya? Bir dakika, bu Say kim? Gerçek kahraman diyor. He, pardon. Bu adam bana demiyormuş ki. Ya bak Azra, bir tane adam buldum.
Hı.
Ondan sonra karşımda duruyordu. Ondan sonra dedi, kanka falan yazmaya başladı. Dedim herhalde bu adam şey bana yardım edecek dedim. Meyve verir misin dedim. Ondan sonra hayır dedi. Sonra dedim bu nasıl bir yardım etme şekli falan dedim. Hani meyve verir en azından adam kötü de olsa. Sonra adama baktım, adam başkasına kanka diyormuş. Neyse arkadaşlar, şu an jungle'a geçtik. Ormana yani. Orman şurada. Türkçeyi katletmiyoruz. Evet, o adam da oraya gidiyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Ya beni öldürecekler.
Türkçe katletmiyoruz. Türkçeyi katletmiyoruz dedikten bir saniye sonra Rüzgar. Hello, how are you?
Hello, welcome to my channels.
Hi guys.
Please like and subscribe.
Channel.
<laughs> Biz ne yapıyoruz ya? Her neyse.
Türkçe hocasının yanında ben. Normalde ben.
Türkçe hocasının yanında ben. Evet, Türkçe öğretmenim. Bugün çok iyisiniz. Türkçe öğretmenin yanında konuşulmaz bu arada.
Evet hocam. Ödevimi yaptım. Ne?
Türkçe öğretmenin yanında konuşulmaz çünkü Türkçe öğretmeni aa orada bir eki getirmedin. O eki getirmen lazımdı adamın. Falan der böyle.
Tamam hocam.
Oh tamam hocam derken biraz daha hızlı söylemelisin evladım.
Tamam hocam.
Çok hızlı söylüyorsun evladım. Eki de getir. Ekleri de getirmeyi unutma.
Tamam hocam.
İşte yani bir şekil yapmayı öğreneceksin. Arkadaşlar maymun kesiyoruz burada.
Bir...
Maymun, maymun.
Rıza.
Efendim.
Bizim sınıfımızda Türkçe dersinde İngilizce konuşanlara 2 TL borç yazılıyordu.
Oho. Neyse arkadaşlar, biz şimdi maymunları da keselim. Sonra level atladığımızda şey yaparız.
Maymun onlar, meymun, maymun değil meymun.
Arkadaşlar bunun yanakları kırmızıydı değil mi? Onu hatırladım. Reapskuna diye biri bana şey atmış.
Rüzgar meymun.
Tamam meymun ne? Ondan arkadaşlar normalde yayın açacaktım ama sonradan da yayın açmamaya karar verdim. Çünkü çok müsait değil alanımız şu anda. İlla her zaman yayın açtıktan yarım saat bir saat sonra bir sıkıntı oluyor. Bir şey oluyor. Kapatmak zorunda kalıyorum yayını yarım saate. O yüzden yayın
Ama yine de bir süre sonra yayın bekleriz.
aynen. Bir süre sonra yayın açacağız. 50 abone olduk ya. Bu arada 50 abone için normalde de söylemiştim ama herkese teşekkürler.
Hayırlı olsun Rüzgar. Bravo.
Evet. Bu arada çok çabuk bir şekilde şeye geçtim. Gorillere. Neyse size gorillerin yerine göstereyim. Ah, bir zıplayabilirsem. <laughs> Ya telefondan çok zor. Ya normalde o kadar zor değil ama hem WhatsApp'tan şey yapıyorum. Azra ile konuşuyorum.
WhatsApp
Hem de ekran kaydı alınca biraz kastırıyor oyunu.
kasıyor.
Hatta zaten grafikler en düşükte herhalde. Yo, otomatikte grafik. Manuel de yapalım şunu. Her neyse arkadaşlar, gorillerin yeri yani ben de tam bilmiyorum gorillerin yeri.
Online.
Ha, şurada. Arkadaşlar meyve yerinin arkasında. Bu arada yine meyve açma videoları da shortsları da gelmeye devam edecek. En çok oradan etkileşim kasıyorum ben zaten. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Her neyse ben bunları keseyim, sonra goril kral zaten bu. Öyle.
Böyle videolar.
Arkadaşlar bu bana sataşıyor, ne yapayım? JHM'ymiş ismi. JHM benden güçsüz. PvP etkinleştirsem. Vay gel bakayım, gel. Gel gel. Yo bu 20 levelden düşük mü acaba? Nereye kaçıyorsun aslan? He 20 level değilmiş bak. Daha 20 level değil, bana sataşıyor. İşte arkadaşlar böyle güçlüyüz biz de. Yani klas. Neyse arkadaşlar yeni yeri açtık. Goril kralı falan öldürdük.
Evet.
Siz bunu birkaç
İki tane goril kralı öldürdüm.
siz bunu birkaç dakika izliyorsunuz ama ben şu ana kadar yine de bir 20 dakikadır falan kasıyorum yani toplam olarak.
Yani bir izlerken bir es geçmeyip bir like atıp abone olursanız mutlu olurum gerçekten. Yani şurada 50 levele kadar kasmaya çalışıyoruz.
Ve biz de 40 dakikadır konuşuyoruz.
Yani 30 levele kadar vardık, bir meyve açıp bitireceğiz şunu. Rahat olun. <sighs> Belki de 50 leveli de geçeriz, bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama en nefret ettiğim adalardan biri Korsan Köyü Azra.
Öyle mi?
Bir 50 level olursam var ya, 50 level olup hemen meyve açarız sizle beraber. Şöyle bir dragon çıkar alırız herkesin. Dragon çıksa sanki yiyeceğiz ya. Dragon çıksa asla yemem bu arada ilk dünyada. Kasamam ki yiyeyim. Zaten tek bir yeteneği açık kalır. O da tıklama yeteneği. Sadece tıklayarak Blade gibi hasar verebilirim. Yani denen o ki.
Alkış makinesi mod 10.
Yani şu an dragon yesem de yemesem de, hatta yesem daha kötü olur halim şu an. Dragon şu an birinci dünyada en kötü meyvelerden biridir. Ama burada çok kişi var ya. Korsanları çok kişi kesiyor. En nefret ettiğim şeylerden biri de bu. Her neyse biz bunu da kasıp gelelim arkadaşlar.
Biz meyve açmaya geç kalacağız deme fikri çık aklımdan.
Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Blox Fruit'e devam ediyoruz. Yani sonraki gün çektiğim için, hatta 2-3 gün sonra çektiğim için şu anki gördüğünüz videoyu. Yani yapacak bir şey yok. Ben bayağıdır kasıyorum ama neden geç geliyor? Çünkü ben burası en nefret ettiğim ada. En geçmeyi istemediğim ada burası arkadaşlar. Ve sonunda 49 levelim. Sizle beraber 50 level olalım. Yani 50 level olmak için bu adayı geçiyorum ya. Çok saçma arkadaşlar. Acayip güçlü bu adamlar. Bu adamlar çok güçlü olduğu için üşeniyorum öldürmeye adamları. 2 saat ölmüyorlar. Ondan sonra görev yapıyorsun. Görevden 2-3 level anca geliyor. Bir de 40 levelde başlıyorsun ona. Ya o 40 ya da 35 levelde. Her neyse sesi kapatalım. Çünkü benim sesim gelmiyor bu sefer. Hadi bakalım. Bu sefer işiniz bitti. Sen de sonuncusun. Sonunda, sonunda. Sonunda levelime ulaşabildim. Artık 50 levelim ve şeye gidebilirim.
50 levelde ormana gidip meyve açabilirim. Meyve olmadan harbi çok hayvan gibi vuruyorlar. Bir de var ya, şimdi dönen meyve falan çıkar, ben çıldırırım. Gider dönen meyve çıkar, 2-3 saat boyunca şey yapamam. 2-3 saat boyunca kasmak zorunda kalırım. Çıldırırım ben. Bu adada kasılmıyor. Gerçekten kasılmıyor. Öleceğim kasmaktan artık. Sıktı iyicene o adaya. Her geldiğimde o adaya ne? One Piece izleyen bilir. Ay, çok az kaldı. Allah'ım inşallah şöyle güzel bir şey çıkar. Flame bile çıksa en azından kârdır bu arada. Flame bile çıksa. Zioles. Zioles. Ver şu flame'i. Ya yemin ediyorum ben çıldıracağım ya. Artık çıldırmak üzereyim. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne abicim? Blade verdi adam bana ya. Neyse hadi Blade iyidir de. Hani o kadar da iyi bir meyve değil ki. Baksana 16-16 vuruyor Allah için. 16-16 vuran Blade'i ben ne yapayım? Of. Çok az vuruyor. Ne kadar stata versen de yine çok az vuruyor. Bak ışık mesela, ışık da boz 100 falan vuruyor. 100-150 falan vuruyor. Normalde bu level, bu seviyelerde. En az 100 vuruyor yani. Ama bu ne yapıyor bu adam? Bu ne lan? Etrafındaki kanatlar acaba kendi şeyi mi? Yoksa melek ırkı mı? Bu arada bende tavşan ırkı var. Söylemiş miydim bilmiyorum. 2-3 gün önce videoya çekmenin kötü zararları. Bu adam kim böyle ya? Çok garip duruyor. Ah. Var ya, boş boşuna şu an meyve açtım gibi bir şey aslında. Hani etrafta da bir meyve arıyorum da gerçekten etrafta artık meyve diye bir şey yok. Eskiden var ya, yerden bir sürü meyve buluyordum. Şu an meyve asla bulamıyorum. İnsanlar meyveyi atmıyor yere. Yani o kadar çok meyve alıyorlar ki hani Blade'i falan bile alıyorlar. Uzun süre Blade'i yerde bulamadım yani. Blade'i şu an çıkartarak buldum anca. Ya Zioles gerçekten çıldıracak. Ben bir de 30.000 para daha kasmam gerekiyor sonraki meyve için ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım gerçekten.
Hani 8. bölüme özel bir şey de yapamıyorum. Neyse, meyve açma videosunda görüşürüz o zaman. Yani meyve açma videosunda şey yaparız. Beraber meyve açarız. Shorts olarak yüklerim ben. Meyve açarız, bir iki saat sonra yüklerim onu da herhalde. İyi o zaman benim daha videoyu birleştirmem gerekiyor. Daha çok işim var benim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.